Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Öncelikle son dönemler, son günlerde kanalın abone sayısı giderek artıyor. Henüz küçük küçük adımlarla da olsa işte yakın zamanda 250, 270'ti, 300'e geldi, sonra 320'ye geldi. Hepinize teşekkür ederim öncelikle. Bugünkü videomda 2-3 farklı konudan bahsetmek istiyorum. Son videoda olduğu gibi biraz çeşitli konulardan bahsedeyim istiyorum. Öncelikle derbi oynandı. Az önce tamamlanan derbide Fenerbahçe 2-1 yendi Beşiktaş'ı ve aslında bir yanıyla beklenen bir sonuç aldı. Derbiden biraz bahsetmek istiyorum. Şampiyonluk yarışından biraz bahsetmek istiyorum ve son olarak Fenerbahçe'de takım içinde yaşanan sorunlarla alakalı bir süredir edindiğim, duyduğum bilgiler vardı, haberler vardı. Bunları derleyip size sunmak istiyorum. İlk olarak şöyle başlayalım, derbiyle başlayalım. Açıkçası herhalde 100 futbol severden 99'u Fenerbahçe'nin bugün kazanacağını ve evinde hata yapmayacağını söylerdi maç öncesinde sorsak. Sonuç beklediğimiz gibi oldu ama maçın hikayesi açıkçası epey değişikti. Beşiktaş'ın erken 10 kişi kalması çok gereksiz bir hareketi vardı El Musrati'nin ve maçın 4'te 3'ünü Beşiktaş bir kişi eksik oynadı. Buna rağmen Beşiktaş'ın bu büyük dezavantajına rağmen ve Beşiktaş'ın ne kadar da kötü bir sezon geçirdiği düşünüldüğünde herhalde hepimiz farklı bir Fenerbahçe galibiyeti düşünürdük. Kağıt üzerinde böyle bir senaryoyla maç öncesi karşılaşsak Fenerbahçe çok rahat bir 3 puan alır derdik ama hiç de öyle olmadı açıkçası. Fenerbahçe'nin özellikle hücumda düşen temposu ve hücum presinin bugün başlarına ciddi olarak iş açtığını, sorun getirdiğini söyleyebiliriz. Hakikaten hani Beşiktaş bu kötü döneminde bir kişi eksik oynamasına rağmen maçın içerisinde dönem dönem daha organize görüntü verdi. Özellikle ikinci yarıda bazı sekanslarda daha organize görüntü verdi. Daha doğrusu şunu şöyle demek lazım. Beşiktaş daha organize idi demek bir artı olarak düşünülebilir. Fenerbahçe Beşiktaş'ın oynamasına izin verdi ya da engelleyemedi şeklinde söylememiz gerek. Dediğim gibi hem hücum presi Fenerbahçe'nin hem toplu oyundaki verimliliği sezon başına oranla çok keskin bir düşüş yaşıyor bu açıdan Fenerbahçe. Adeta siyahla beyaz kadar, geceyle gündüz kadar ya da şöyle diyeyim gündüzle gece kadar fark var Sarı lacivertlerde. Bugün de Son dönemdeki düşüşünün bir benzerini gördük Fenerbahçe'nin. Yani yine kilidi açmak için anlık bireysel performanslara ihtiyaç duydular. Olympiakos maçında nasıl İrfan Can hani skoru 1-0'a getirilen vuruşu yaptıysa tamamen kendi becerisiyle. Bugün de işte maçı 2-0'a getiren şutu çekti. Orada devreye girip biraz daha yaklaştırdı Fenerbahçe'yi 3 puana. Ki buna rağmen Cenk oyuna girdikten sonra Beşiktaş bayağı rahatsız etti Fenerbahçe'yi diyebiliriz. Onun varlığı, biraz daha Gedson'un hücumda öne çıkmaya çalışması, önde basması. Bunlar bile, bu ufak kırıntılar bile Fenerbahçe'yi tamamen bozmaya yetti. Yani haliyle sanırım ligde son düzlüğe girilirken puan tablosunun gerçeği yansıttığını söyleyebiliriz. Yani Galatasaray oyun olarak çok daha önde gözüküyor. Pas bağlantılarıyla, yani pas akışıyla zaman zaman rakibi çaresiz bırakıyor. Çok iyi yoruyor rakibi. Adana Demirspor maçında bunu çok iyi gördük. İlk yarıda hani evet bundan pozisyonlar sonuca çevrilemedi ama ikinci yarıda skor geldikten sonra rakibini tamamen felç bıraktığını söyleyebiliriz Galatasaray'ın. Yani toplu oyundaki verimiyle, öne çıkan oyuncularıyla, formda oyuncularıyla ve teknik dokunuşlarıyla, teknik adam dokunuşlarıyla Galatasaray'ın çok daha formda ve psikolojik açıdan da üstün girdiğini söyleyebiliriz yarışın son bölümüne. Tabii ki yani futbol hiçbir şey belli olmaz. Matematik şampiyon Galatasaray demediği sürece kesin konuşmamak lazım. Ama ortaya çıkan tablo işte Galatasaray'ın son 6 haftada 22 gol atması, sadece 6 gol yemesi, artı 16 averaj yakalaması ki gol averajı, genel gol averajında da Galatasaray'ın öne geçtiğini görüyoruz artık bu hafta sonu itibariyle. İbre Galatasaray'ı gösteriyor diyebiliriz. Gelecek hafta tabii iki kritik maç var. Galatasaray Sivas'ı konuk edecek. Fenerbahçe Konyaspor'a Konya deplasmanına gidecek. Görüntünün biraz daha belirginleşeceğini artık söyleyebiliriz. Durum bu lig yarışında. Tabii Galatasaray'da ki formda oyuncuların çokluğu bence hani son düzlüğe girilirken en büyük kozu Okan Buruk'un. İşin içine bir defa Ziyech girdi. Oyun içinde hani devamlılığı yok Ziyech'in ama Tek bir hareketi, tek bir dokunuşu, topa dokunuşu bile bir anda maçın kaderini değiştirebiliyor. Bunu görüyoruz. Icardi boş geçmemeye başladı. Fizik olarak hala geçen sezonun Icardi'si değil ama ceza sahasında yakaladığında, pozisyon bulduğunda o klasik bitiriciliğini biliyoruz Icardi'nin. En azından hani Aralık-Ocak döneminde basit goller de kaçırır olmuştu Icardi. En azından bulduğu fırsatları daha yüksek oranda gole çevirdiğini söyleyebiliriz. Ligin son bölümünde sanırım üst üste 4 maçta gol atıyor yanlış hesaplamıyorsam. Bu da Galatasaray için çok büyük bir şans. Yine Galatasaray'da hücumda devreye giren bir isim Barış Alper. Kötü oynadığında bile görüyoruz ki hemen her pozisyon içinde Barış Alper var. O gücüyle, işte kuvveti ve hızıyla, son zamanlarda top hakimiyetiyle ve fundamentalıyla Barış Alper'in müthiş fark yarattığını görüyoruz. Tabii hiç bahsetmesek olmaz. Mertens ikinci baharını yaşıyor adeta. Onu da eklediğimizde Galatasaray'ın hem bireysel olarak hem takım oyunu olarak yarışta epey önde olduğunu söyleyebiliriz. Kalite açısından sanırım bu gerçekçi bir değerlendirme olur. Videonun işte ilk bölümünde derbi ve şampiyonluk yarışını konuştuk. Son kısmında dediğim gibi bir süredir hani peşinde olduğum bir habere konu etmek istiyorum. Şöyle ki Fenerbahçe'de takım içerisinde sorunların olduğunu, kimya sorunlarının olduğunu ve teknik direktör oyuncu ilişkilerinin de istenen olgunlukta olmadığını bugün hemen hemen herkes biliyor diyebiliriz. Bu yani net olarak inkar edilmiyor da zaten. Ama belli bir iletişim problemi olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Ki benim de duyduğum ve peşinde olduğum bir haberdi açıkçası. Örneğin burada yani bu yarışta Fenerbahçe'yi geride bırakan etkenlerden biri de bence bu takım içerisinde bir türlü tamamen kökten çözülemeyen sorunlar diye düşünüyorum. Örneğin Bonucci konusu çok ilginç. Şöyle ki Bonucci'yi sportif direktör Mario Branco getiriyor Fenerbahçe'ye. Ama İsmail Kartal'ın, teknik direktör İsmail Kartal'ın tam anlamıyla hani tam desteği ve onayıyla yapılan bir transfer değil. Ben bunu duydum.
Bonucci'den sonra bir de Çağlar alındı hatırlarsanız. Çağlar da daha çok yönetim kurulu odaklı bir transfer. Yönetim kurulunun yapalım dediği bir transfer. Burada da İsmail Kartal'ın %100 onayından bahsedebilmek zor. Haliyle böyle olunca iki transferin de İsmail Hoca'nın içine sinmeden yapıldığını söyleyebiliriz. Zaten Bonucci'nin zamanla formaya tamamen hasret kaldığını biliyoruz. İsmail Hoca'nın öncelikleri arasında olmadığını, arasına giremediğini biliyoruz. Hakeza İsmail Hoca Olympiakos maçından sonra da Bonucci'yi kadroya almamayı düşünüyor. Yani Sivas maçı kadrosuna almamayı düşünüyor. Bu noktada Branko'yla, benim duyduğum kadarıyla Branko'yla aralarında bir anlaşmazlık oluyor. İsmail Hoca Branko'ya Bonucci'yi kadroya almama kararını iletmesini istiyor Branko'dan. Yani Branko'ya diyor ki sen işte git böyle böyle Bonucci'ye bu maç kadrosu, Sivas maçı kadrosunun olmayacağını söyle gibisinden. Branko hani Bonucci kariyerinde bir oyuncuya böyle bir kararı, hani kadro dışı kaba tabirle kadro dışı bırakılma kararını iletmenin ya da bu yönde bir karar vermenin Bonucci'nin kariyerine de Bonucci'nin ismine de yakışmayacağını ve böyle bir karar almaması gerektiğini söylüyor İsmail Kartal ama İsmail Kartal bu yönde bir karar veriyor ki Sivas maçında da bugün Beşiktaş maçında da yok. Hatta bugün çıkan haberler Mayıs ayının ilk 3-4 gününde de izinli olduğu şeklinde Bonucci'nin. Yani performans sebebiyle, kötü performans sebebiyle İsmail Kartal Bonucci'yi düşünmüyor kadroda diyebiliriz. Hem Bonucci hem Çağlar transferinin takımda da pek iyi karşılanmadığını duydum. Bu konuda da hani yeni bilgiler edinirsem önümüzdeki dönemde size iletirim. Yani takım içerisinde zaten bazı oyuncuların teknik ekibin yeterliliği konusunda soru işaretleri olduğunu da biliyoruz uzun zamandır. Bu gibi sebepler dolayısıyla Fenerbahçe'de beklenen takım içi birlik, beraberlik uzun süredir hani hayal edilen diyeyim ortam henüz sağlanamadı diyebiliriz. Belki sorunlar bu dereceye gelmeden hani yönetim ya da takım içindeki liderler bir araya gelip bir inisiyatif alabilir miydi onu bilmiyorum ama olan biten bu. Özellikle işte İsmail Hoca Bonucci'nin performansından hiç memnun değil.
Çağlar daha çok yönetim kurulu onayıyla getirildi. Vesaire vesaire derken işte takım içerisinde çok da sürpriz olmayan kimya problemleri böylece açığa çıkmış oldu Fenerbahçe'de. En büyük herhalde soru işareti şu olacak sezonun geri kalanına bakıldığında. Kriz yönetiminde hem idari taraf hem teknik ekip bu kadar sorunluyken bazı şeylerde değişiklikler yapılabilir miydi? Örneğin teknik direktör değişikliği olabilir miydi? Ya da yönetim iyice ağırlığını koyup futbolculara patron İsmail Kartal diyebilir miydi? Vesaire vesaire. Tabii bu soru işaretleri, bu sorular sorulacak, akla gelecek. Ama özetle son durum bu. Tabii tüm bu yaşananlara rağmen Fenerbahçe'nin halen yarışta olduğunu ve ciddi bir şampiyonluk şansı olduğunu da söylemek lazım. Tadic, Dzeko her ne kadar çok silik bir performans gösterse de son dönemde Szymański, geriden kanat organizasyonlarında Ferdi Osayi çok büyük hücum silahları. Tüm yaşanan sorunlara rağmen hani Fenerbahçe'nin de tamamen yarış dışı kaldığını söylemek şu an biraz herhalde insafsızlık ve abartı olur. Bu şekilde benim edinebildiğim son bilgiler. Eğer yeni bilgiler alabilirsem, edinebilirsem tekrar video ile olur, tweet gönderilerle olur. Tekrar bahsetmek istiyorum. Yakın zamanda şampiyonluk yarışına dair yeni bir video ile tekrar görüşmek üzere diyorum. Hepinize sağlıklı günler dilerim.